Dünürünüzle aranızda problem var mı?
Görüşmüyoruz.
Benim bak benim hiçbir onlarla problemim de yok. Onlarla görüşmüyorum da. Ben gayet uzayım. Ha benim gelinim idi, başımın tacıydı. Ben onu kızlarımdan ayırmadım. Ayırdı diye araştırsınlar, sorsunlar. Eğer ki kaynanası bunu yaptı derse ben her şeye razıyım.
Peki aslında oğlunuz da yayına bağlansa Barış Bey, bu eşinin gidişiyle e, gidişi sonrasında işte derbeder mi oldu, mahv, e, mahv mı oldu, yoksa
Her şeye razıyım ben.
Yavrum nerede acaba deyip ağladı sürekli.
Çocuğu, çocuğu için zor, onun zoru çocuk,
Ne yiyor acaba?
karısı için
çocuğu için alıyor.
Ne yapıyor acaba?
üzülmedi mi?
Eşi için üzülmüyor. Bana dedi ki anne dedi, bana ne dedi biliyor musun?
Üzülmüyor, istemiyor.
Dedi ki,
Oğlum Barış diyor bunu, evet.
bir dakika ne dedi bana? Dedi ki anne dedi evi dağıtacağım dedi.
Hı hı.
Onların kurulu bir evi var ayrı.
sekiz Haziran'dan sonra gidince, evet.
Benden, evet o gittikten sonra. Ben dedi çok bunaldım dedi. Evi dağıtacağım ama dedi.
Ya gelirse mi dedi.
Şu an, yok hayır öyle demedi. Şu an dedi elim ayağım kalkmıyor dedi. Çocuğuma çok dedi içim yanıyor dedi.
Hı hı.
Çocuğunun için. Eğer ki dedi çocuğuma hayırlısıysa bulup da dedi. Şöyle dedi bir dedi kendime dedi alabilirsem çocuğuma dedi. Gelecek sağlamam için dedi kira evi. Bu kirayı orayı vermeyeceğim dedi. Bir yere dedi birikinti yaparım çocuğumun geleceği olur. İkinci ele verdiğimi vereceğim dedi.
Hayır şimdi çok uzun vadede bir plan yapıyor ya, ya Büşra gitti ben düzeni bozmayayım biliyorum, kızdı bana, üç gün sonra gelir
Evet. Hayır hayır hayır. Yok hayır.
Gelse de istemiyor
istiyor mu?
İstemiyor.
artık.
Yani dedi
Kesin mi?
Kesin istemiyor.
boz, evet bozacağım dedi. Yani bana kendi söyledi gibi.
Boşanma davasından oğlunuzun haberi var mı? Ee, Büşra Hanım boşanma davası açtığını söylüyor.
Yok. Şimdi Büşra Hanım onları öyle söylüyor avukat hanımcığım. Bak şimdi şimdi diyor ki hayır şimdi diyor ki ben diyor uzaklaştırma aldım.
Boşanma davası açtım diyor. Oğlunuzun haberi var mıydı? Siz ilk kez yayında mı öğrendiniz?
Ne zaman almış uzaklaştırmayı?
Ama ben şimdi o soruyu sormuyorum size.
Zarf almış bilmem ne.
Siz farklı soruyla cevap veriyorsunuz
Nereden almış?
Boşanma davasını.
Naciye Hanım. İlk kez yayında mı duydunuz? Gelin.
Evet ben şimdi duyuyorum her şeyi.
Oğlunuzun haberi var mı?
Abim annesiyle görüşüyordu, belki biliyordur.
Ben, benim ondan haberim yok.
Ha.
Ben burada pazartesinden beri buradayım zaten.
Anladım.
Peki.
Fazla bir şeyden haberim yok o konularda.
Hayır tamam fazla yoktur ya ama çok basittir, telefonda konuşulur. Peki Büşra'nın kendisinden boşandığını düşününce e, Barış üzüldü mü oğlun?
Hayır, haberim yok.
Hayır, üzülmüyor.
Hayır, hayır, üzülmüyor be. E diyorum işte bak evi diyor boşaltacağım anne diyor.
İstemiyor artık, istemiyor çocuğun.
Şimdi sen öyle bir anlatıyorsun ki ben sanki karısı gidince Barış evde zilleri taktık oynuyor gibi hissediyorum.
Aynen oynuyor yani, oynuyor doğrudur. Bir tek çocuğu için çocuğuna uğraşıyor.
Peki Büşra merhaba tekrar.
Çocuğuna uğraşıyor. Büşra'nın daha bundan sonra gelinliği mi kalmış?
Merhaba, ben annemin yanındayım. Annemin sesini de duyun. Anne söyler misin burada olduğumu?
Hayatım bunu,
Esra
Nerede
bu sesi...
Hanım.
olursan ol ben seni zaten artık
Esra Hanım.
Peki Büşra.
bundan sonra istemem.
Esra Hanım, kızım benim yanımda.
Ha, hoş geldiniz yayına.
Tamam.
Ne zaman geldi kızın senin yanına söyler misin?
Siz var ya siz, ah sizi ah.
Ben konuşmak istemiyorum.
İstemiyorum diye bir şey
Peki tamam
Kızım benim yanımda.
yok, konuşacaksınız.
konuşmayabilirsin.
Dört gündür benim yanımda kızım. Bir hafta oldu geleli.
Ay ay ay
Yalan
Esra Hanım ya.
ay ay öyle mi oldu?
söylemesin.
Şimdi öyle mi oldu?
Peki damadınıza şunu söylediniz mi? Damadınız kaç gün sizde kaldı eşi kayıp olunca?
Söyle söyle ver
Alo.
Annem muhatap olmak istemiyorum.
cevapları.
Annem teyit, teyit ettiniz zaten.
Şimdi Büşra sen misin?
Tamam, avukatım muhatap olacak Esra ablacığım.
Peki tamam
Tamam,
Öyle
canım, çok
karıştırmak
bir şey yok,
teşekkürler.
istemiyorum.
Hayır hayır şunu
öyle bir şey yok.
Tamam.
söylesene Büşra. Şimdi bu Naciye Hanım böyle bir iddia ortaya atıyor ya. E, o iddiası doğru mu değil mi? Eşin oraya gelip kaldığında annen demiş ki güya sen başka bir yerde kalıyormuşsun gibi bir cümle kurmuş. Bu doğru mu?
Ben her zaman annemlerin yanındayım. Ben gidip de başka adama kaçmadım. Başka bir yere,
Hayır hayır.
Sen ah sen,
bir yere git, kötü bir yere gitmedim.
Annen
ay seni.
Annemin sığınacağım yer annemin yanı. Başka yere mi sığınacağım ben Esra abla, Allah
Sen var ya sen.
Büşra'cığım bunu sana sormuyorum.
aşkına?
Annen ya Büşra Çanakkale'de olduğunu
Lafı çevirme çevirme doğruları söyle.
Abimin mesajlarını da söyle
söylemiş. Bu doğru mu?
Tamam.
bakalım sen.
Tamam, beni korumak için söyledi. Sen kızı, kızın olsa korumak için söyle, söylemez. Yerini mi söyleyeceksin damadını?
Neyini koruyacak senin? Ne yaptı abim sana?
Korumak için anne Büşra
Ya,
Büşra.
Çanakkale'de dedi. Bu kadar basit yani.
yani annen aslında e, kızım Çanakkale'de diyerek hedef saptırıyor.
Evet.
Ha ha.
Evet, annem yerimi biliyor, yurdumu biliyor.
Barış sana...
Sonuçta kötü bir yola düşmedim. Ailemin yanına geldim.
Sen kötü yola da düşersin.
Ailemin yani çocuğumla ailemin yanına geldim.
Sen öyle bir insansın.
Büşra Hanım, aslında en önemli konu şu anda kucağınızda olan dört aylık bebeğiniz. Ee, şeyin e, iddiasına göre e, görümcenizin ve e, kayınvalidenizin bebeğe hiç bakmadı.
Aynen öyle.
Bebeğe hep ben e, bakmak zorunda kaldım. Bu sizin seçiminiz miydi yoksa
Telefondan ellerini çekip de baktın mı çocuğa? Gece yalvararak kızım kalk emzir yavrum kalk emzir de yalvarmadım mı sana? Ha? Ver cevapları gel buraya karşıma gel. Burada daha güzel konuşuruz senden. Gelsene. Niye kapatıyorsun?
Suçlu çünkü.
İşine gelmeye ben kedi yavrusu gibi kucağımda yedi günlük korona oldu kedi gibi koynumda baktım ben o çocuğa.
Ne olduğunu herkes biliyor.
Kim korona oldu?
Annesi.
Ha annesi. E tamam güzel bir şey yapmışsınız anne koronayken bebeğe geçmesin diye.
Hayır hayır şimdi bu namkörlüğü bana ya yapamayacak yapamaz yapamaz. Bu namkörlüğü bana yapma hakkı yok.
Siz biraz fazla mı düşkünsünüz torununuza?
İlk torun bir de yani.
Evet düşkünüyüm tabii ki. Ama ben de hayır düşkünlüğüm de bir yanına.
Ya tamam bir düşkün.
Ben çocuğumu böyle ne bileyim oraya emanet etmek istemiyorum.
Ortada ziyan olup büyümesini istemiyoruz.
Bana etmek istemiyorum Esra'cığım.
Niye ama yani bir senin Naciye Hanımcığım şunu anlamıyorsunuz. Ben hiç kimsenin tarafı değilim.
Ben, ben anlıyorum senin demek istediğini.
Şu açıdan anlıyorum. Şimdi Barış seni kim ne olursa olsun Büşra'yı hayat arkadaşı olarak seçti. Bunlar yetişkinler.
Yaşasın.
Bunlar çocuk yap, yapıyorlar. Çocuk yapma yetenekleri var.
Çok da güzel yapmışlar ya.
Bir çocuk dünyaya getiriyorlar. Güzel bir çocukları da olmuş. Şimdi bunu yaparken şey dersin ya, ben bu insanla evlenebilir miyim? Hayat kurabilir miyim? Bundan işte e, iyi bir anne olur mu? Şimdi karşı taraf da şu, şu soruyu sorar.
Keşke herkes hemen çocuk
Benim oğlum onları
Barış'tan iyi bir baba olur
yapmasa bir...
düşünebilse, bak şimdi benim oğlum onları düşünebilseydi bunu karı değil zaten almazdı.
mu?
Beni kaba kaba konuşturuyorsun, her şeyi döküyorsun.
Ama sen oğlunu aşağılıyorsun şu anda. Benim oğlumun aklı yok diyorsun.
Ama deme, demeyin mi?
Ya ama ağlıyor, zırlıyor, boynunu büküyor, iki gözyaşı kandırıyor abimi,
Bu, bu bir, bir kaçıyor, bir gidiyor,
Kim?
inandırıyor.
ağlayarak geliyor geri.
Büşra.
Ama a- oğluna diyor ki benim oğlum akılsız diyor.
Ay.
Bayağı oğluna
Akılsız
Ya
hakaret ediyor.
demiyorum.
ama dördüncüyü affediyor yani. Normal bir
Bir
Affedilmez böyle, affeder ne
insan
şey söyleyeceğim.
böyle
Yüz kere de
affetmez.
dördüncü olur.
affedebilir.
Ama Yani bunda problem var yani, olur mu?
Affe, bu affedilecek şeyler var. Ben de affetmedim. Ben bak ben affetmedim biliyor musun? Beni de ben iki kere beni aynı hataya düşürdü. Kendime kendi şeyimi kendim çıkart.
Kendi evliliğinizden bahsediyorsunuz.
Aynen öyle. E bana birinci de affettim. İkinci de dedim ki bir daha şu merdiven aşağı inersen çıkamazsın ve de çıkartmadım.
Ama o sensin, o oğlun.
Oğlum da yapsın aynısını artık.
İşte kıyamıyor, dayanamıyor o yüzden.
Yeter, dört oldu.
Ha?
Dört oldu.
Ama hepimiz, ben, e, Ömer'in küçük oğlumun bir sözü var.
Dört oldu artık yeter.
Şimdi bir şey yap diyorum, yemek ye diyorum, elini yıka diyorum. İşte oğlum hadi çok terledin, banyo yap diyorum.
Dört oldu yeter.
Diyor ki itiraz ederken sen farklısın, ben farklıyım. Hepimiz ayrı insanlarız diyor.
Olmaz.
Çok hoşuma
Farklı olduğu için
Olmaz.
gidiyor. Ben
buralara geldik
Çocuk var
sen
zaten.
ortada.
farklısın, oğlum farklı.
Ortada çocuk var. Ortada çocuk var. Ben oraya güvenmiyorum. Ben orada yok annem de yok. O onları bana, bana kandıramaz.
Orada değildi, orada değildi. O nereden geçtiyse oraya onu açıklasın bize.
Orada zaten değildi. O başka yerden oraya geldi.
Ama sizin bununla ilgili şüphe etmenize gerek yok ki. Kendi annesi söylüyor zaten başka bir şehirdeyim diye.
Ya benim annem beni tutacak tabii.
Tabii canım.
Büşra'yı mı tutacak? Kimi tutacak? Benim arkamda olacak. Suçlu olsam bile annem çünkü insan çocuğunun rencide olmasını ister mi?
Ben durmam. İnan ki durmam. Kızım, ben kızım da olsa durmam inan ki. Kızım da aynı hareketi yapsın durmam.
Burada birinin arkasında olup olmama mevzu da değil aslında.
Durmam.
Yani hani ne kendine zarar ne geleceğine zarar verecek bir şey yapsın istemezsin.
Yapmasın herkes hatayı.
Adil olmak zorundasın her koşulda.
Öyle, evet ama bunu mantıklı insanlar düşünebiliyor.
Şimdi Büşra'nın yengesi, telefon, isim vermeyeceğiz. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba.
Selamlar, nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyiyim. Şimdi e, Büşra'nın yengesi derken yani eş tarafından mı, kendi tarafından mı?
Kendi annesi.
Anne tarafından. Ee, hoş geldiniz, buyurun. Şimdi Büşra ile Barış'ın evliliğine şahit misiniz? Gidişiyle ilgili e, neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben e, şahidim çoğuna da. Hani kayınvalidesi baktım diyor. Ben onlara bir tanımam etmem. Çok bir ilişkimiz olmadı ama hani Büşra çocuğuyla çok güzel ilgilenirdi. Her gün görüntülü konuşurduk zaten. Bebeği görmek için ben hep arardım.
Hı hı.
Yani ilgileniyor.
Sen Büşra'yla küstün zaten. Küstün. Ne zaman konuştun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika konuşsun, o da döksün taşını. Dök, dök.
Ya ben bak ben karşı tarafa bir şey demek için aramadım. Ben bildiklerimi söyleyeceğim.
Büşra iyi bir anneydi.
Karşı taraf susarsa ben daha rahat konuşurum.
Tabii.
Karışıyor konuştuklarımız.
Hı hı.
Ya sadece Büşra gerçekten güzel bakıyor çocuğuna ve Büşra buraya annesinin yanına geldiğinden beri çocuğuna mama veriyor.
Çok.
Orada hep pirinç unu verdiler çocuğa. Biz mama alalım gönderelim dedik. Onlar onu bile kabul etmedi.
Aa, öyle bir şey.
Alırsanız çöpe atarız dediler.
Kız git Allah'ını seversen senin mama ha ha güldürme beni.
Annem aldı ilk onun mamasını. Ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun kız?
Mo
İsmini söylemek istemiyorum. Sen ne diyorsun?
Sen daha düne kadar Büşra'yla küstün
Söylemeyin lütfen. Diyor ki mama, yani mama
Hepiniz
zaten.
almıyor muydu baba?
küstünüz.
Bakın biz küs olabiliriz. Bizim e,
Küsersin.
Evet, evet.
baştan beri problemlerimiz oluyor.
Hı hı.
Allah aşkına nedir ya?
Ama bakın ben karşı taraf konuşursa konuşmayacağım. Kafam karışıyor.
Evet, tek tek. Evet.
Ben sadece iki taraf için de bak.
Yalan konuşma o zaman, doğruları konuş, biz karışmayalım bebeğim.
Ben doğruları konuşuyorum. Bakın el, ben Barış abiyi de tanıyorum,
Evet, aha. Biliyoruz, biliyoruz.
Hı hı.
Büşra'yı da tanıyorum. Evlilikleri hakkında hiçbir şey diyemem. Evleri, evlilikleri hakkında Büşra hiçbir şey demiyordu.
Hı hı.
Ama sadece çocuğa mama almıyor. Pirinç unu yediği için de çocuk yani kabız oldu dedi. Ben de mama alalım dedik.
Hı hı.
Kayınvalidem hatta alayım göndereyim dedi. Hayır almayın dedi, istemiyor dedi. Ye, mama yedirmeyeceğim de, demiş eşi ona.
Peki, peki eşinden şiddet gördüğünü söyler miydi?
Emzir dedim, emzir, emzir. Bu suç mu, bu suç mu? Emzirmek suç mu? Çocuk, hangi anne demek çocuğunu emzirmez?
Anlamıyorum şu an, ben çok karışıyor.
Bir dakika, eşinden şiddet gördüğünü söyler miydi size?
Hayır şiddet görmedi ama gideceksen kapı orada.
Görmedi, evet.
Çocuğu bırak öyle git. Yani sürekli böyle tehdit ediyordu.
Ha, tehdit işte, sözlü bir şekilde sözlü şiddette
Kız kaç
Beni
bulunuyordu.
kere öyle olmuş kız?
ve beni ve beni biraz önce eşi aradı Büşra'nın.
Evet.
Dedi ki A T V'yi izle dedi. Ben kahve yaptım. Şu an dedi kahkahalarla izliyorum dedi rezilliklerini dedi.
Annesinin mi?
Büşra.
Aynen. Ve kayınvalidesi orada ve kayınpederim için bir şeyler dedi ya. Kurban olsun onun kayınvalidesi dostunu evine alıyordu. Benim görümcem bir sene boyunca onun evinde kayınvalidesinin dostuyla yaşadı.
Ya şimdi hiç o kadar detaylı detaylı girmeyeceğim peki.
Ağzını topla, ağzını topla.
Ama Barış'la ilgili söylediklerin de önemli benim için.
Muhatap olmak istemiyorum.
Yarın konuşacağız kaldığımız yerden. Teşekkür ederim. O da sizle ilgili iddiada e,
Geçsin, döksün
Ya bunlar daha düne kadar
bulunuyordu.
taşlarını.
konuşmuyordu zaten.
Oğlunun da senin yalan söylediğini iddia ediyor.
Ne biliyor acaba?
Bu onun cümlesi. Bakalım Barış ne diyecek?
Evet, söylesin, döksünler taşlarını.
Yarın görüşeceğiz. Teşekkür ederim.
Ben açığım.
Tamam.
Ben dostumu da düşmanım da varsa ben açığım.
Buyurun.
Her şey dökülecek ortaya zaten.
Ben açığım. Bak bekliyorum senden.
Tamam, buyurun.
Bekliyorum.